Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde örebileceğiniz hoş, güzel, çabuk ilerleyen kabartmalı bir örgü modeli öreceğiz. Bu modelimiz üç ilmek ve katları olarak ilerliyor. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişim üç buçuk numara. Modelimizin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Ön yüzünden üç sıra düz ilmek ördüm. Arka yüzünden de üç sıra haroşamız oldu. Örgümüzün ön yüzü ve örgümüzün arka yüzü. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bir tane düz ilmek örüyorum yanına. Bu iki ilmeğimiz kenar ilmeklerimiz. İpimiz arka yüzünde. İlmeğimi alırken şişime iki defa doluyorum arkadaşlar. Her ilmeğimi alırken şişime iki defa doluyorum. Sıra sonuna kadar, iki ilmeğimiz kalana kadar bütün ilmeklerimizi her ördüğümüzde şişimize iki defa doluyoruz. Bir tane düz ilmek ve kenar ilmeği. Örgümüzün arka yüzünü tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Yanındaki düz ilmeğimi de örüyorum.
Şişime iki defa dolamıştım. İlmeklerimi çıkartıyorum şişimden ve geniş bir üç tane ilmek oluyor. Tekrar ilmeklerimi karşı şişime takıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Yine üç tane ilmeğimi şişimden çekiyorum. üç tane uzun ilmeğim oldu. Tekrar karşı şişime takıyorum. üç ilmeği örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Yine üç ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrar şişime takıyorum. Örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Tekrar şişime takıyorum ve üç ilmeğimi tekrar örüyorum. İki tane kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Ve sıramızı ön yüzünde örgümüzün tamamlıyoruz. Şimdi örgümü tekrar arka yüzündeyim. İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Düz olarak ipim arka yüzünde. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünü de tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Artık modelimiz belirginleşti. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpim arka yüzünde. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Örgümüzün ön yüzünü tamamladık. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpim ön yüzünde. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzü. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimi alıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ön yüzünden de ilmeklerimizi tamamladık arkadaşlar. Arka yüzünde üç sıra yine haroşamız oldu. Kenar ilmeğimi alıyorum. Yanına tekrar bir ters ilmek örüyorum. Bu iki ilmeğimiz kenar ilmeği. Yine ilmeklerimi her seferinde iki defa doluyorum arkadaşlar. İlmeklerimi örerken şişime iki defa doluyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi şişimize iki defa dolayarak örüyoruz. İki tane kenar ilmeğim düz olarak ördüm. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Ön yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmeğimi ördüm. Yine şişimden üç tane ilmeğimi alıyorum. üç tane uzun ilmeğimiz oldu. Tekrar karşı şişime takıyorum.
Örüyorum. Şişimi tekrar doluyorum. Tekrar örüyorum. Yine üç ilmeğimi çıkartıyorum. Yine üç uzun ilmeğim. Karşı şişime takıyorum, örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Örgümüz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örülmesi kolay bir model, gösterişli, sade, hoş. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.